Merhaba arkadaşlar, Yemek Yuvası kanalımıza hoş geldiniz. Bugün Kemal Paşa tatlısı yapacağım, hamurunu yapacağım. Biliyorsunuz o kadar çok pahalandı ki Kemal Paşalar, paketler yani yirmi yirmi beş lira, otuz liraların üzerinde. Evde yaparsak daha ekonomik ve daha da lezzetli oluyor. Hem bugün bu akşam Kadir Gecesi yapayım, biraz konu komşuya da dağıtayım, bir hayır olsun dedim. Sizlerle de hamurunu paylaşmak istiyorum. Ben biraz fazla bir ölçüde yapacağım. iki adet yumurta kullanacağım. iki su bardağı irmik kullanacağım. iki su bardağı un, bir buçuk paket kabartma tozu, bir su bardağı yoğurt, bir su bardağından iki parmak eksik sıvı yağım var. Bir fiske de tuzum olacak. Önce şöyle sıvılarıyla başlayacağım. iki adet yumurtayı kaseme alıyorum. Ayçiçek yağını alıyorum. Bir su bardağı kadar yoğurdumu alıyorum. Yoğurt biraz katı, güzel. Şimdi bunu önce şöyle bir çırpıyorum. Çok güzel oluyor. Lütfen evde yapın, deneyin. Yani dışarıdaki aldıklarımızdan daha da güzel oluyor. Hem daha temiz, harika oluyor. Bir fiske tuz ilave ediyorum. Bu yeterli olacaktır. Şimdi önce ununu, iki su bardağı unu alıyorum. İrmiği ve kabartma tozunu undan sonra ilave edeceğim. Şimdi kabartma tozunu bir, bir buçuk paket ilave ediyorum. Çünkü dediğim gibi iki ölçü yapıyorum. Biraz daha güzel kabarsın istiyorum. Bir paket vanilya. Tekrar bir paket kabartma tozu. Kabartma tozumuz bir buçuk paket oluyor. Böyle tekrar biraz karıştıralım. Şimdi iki su bardağı irmiğimi kullanıyorum. Hatta ölçerek paylaşayım. Birinci bardak, pardon, ikinci bardak. Tekrar iyice bir karıştırıp yoğuracağım. Şimdi artık yoğurmaya başlayabilirim.
Kıvamı gayet güzel. Çünkü ölçüyle yapılıyor. Bir su bardağı un, bir su bardağı irmikle de yapılabilir. Dediğim gibi ben biraz ikramda bulunacağım için fazla yapıyorum. Buna ben bir yemek kaşığı tekrar un ilave edeceğim. Gördüğünüz gibi bu kadar yeterli olacaktır. Yoğruldu. Şimdi bir elimi yıkayacağım. Şekil vereceğim çünkü ele yapışan bir hamur. Tepsimi çok hafif bir yağladım. Şimdi şekil vereceğim. Fırını yüz yetmiş dereceye açtım. Çok büyük de yapmayacağım. Çok küçük de yapmayacağım. Cevizden küçük olarak hazırlıyorum. Cevizden biraz daha küçük bir boyutta olacak. Yani görüntüsü de hoş olsun. Çok da küçük olmasın. Tabii ki kabaracak, biraz aralarını açık bırakacağım. Bu şekilde devam ediyorum. Kemal Paşa'lar hazır. otuz dört adet çıktı. Çok da ekonomik, güzel. Tekrar küçük boyda değil, iri boy yaptım. Şimdi yüz yetmiş derecede fırın ısındı. Fırına sürüyorum. Altı üstü kızarana kadar pişireceğim. Gayet güzel. Gördüğünüz gibi. Kemal Paşalar pişti. Harika oldu. Altı üstü o kadar güzel kızardı ki. Hemen Kemal Paşa'nın şerbetini hazırlayacağım. Yayvan bir tencerede pişireceğim. Şimdi burada dört buçuk su bardağı su var. yedi bardak su ilave edeceğim. iki buçuk su bardağı tekrar su ilave ediyorum.
Bir küçük bir dilim limon ilave edeceğim. Bunu ekledim. dört buçuk su bardağı şeker ilave ediyorum. yedi su bardağı su, dört buçuk su bardağı şeker, ince bir dilim limon. Pardon. Şimdi bunu ocağa alacağım. Kaynamaya başlamadan, şeker tamamen eriyecek, su ısınacak. Kaynamadan bir tık önce Kemal Paşaları ilave edeceğim. Bu bir püf noktasıdır. Nedendir? E çünkü şerbet kaynar da kıvam alırsa içlerine şerbeti çekmiyor, içleri biraz kuru kalıyor. Ama bu şekil yaparsak içleri şerbeti çekiyor, daha güzel yumuşuyor, daha çabuk Kemal Paşalar kıvama geliyor. Şimdi şerbeti eritiyorum. Ocağıma alacağım. Benim ocağım tam pencereye yakın olduğu için güneş gelince video çekmem biraz zorlaşıyor. Onun için şimdi burada eritiyorum ve ocağımın üzerine şerbetimi alıyorum. Şimdi ocağı yakıyorum. Yüksek ateşte şerbet eriyene kadar, daha sonra dediğim gibi kaynamaya başlamadan Kemal Paşaları ilave edeceğim. Kaynamaya başlıyor. Şimdi Kemal Paşaları ilave ediyorum. Kemal Paşaların güzelliği muhteşem. Kaynamaya başladığı anda ocağı biraz kısıyorum. Tenceremin de kapağını kapatıyorum. Pişmeye bırakıyorum ama kontrollü bir şekilde bakacağım ki dağılmasın. Kemal Paşalar pişiyor. Ben biraz da iri boy hani ikram edeceğim komşularıma diye büyük büyük yaptım. Neredeyse şekerpare büyüklüğünde. Çünkü çok küçük olursa da hoş olmaz. Daha önce yapmıştım. Onları küçük yapmıştım. Onları bu büyüklükte evde pişirdiğimi bu şekilde küçük küçük yapmıştım ama bunlar ikramlık olduğu için biraz daha büyük yaptım. Şimdi on dakikadır kaynıyor ama daha bir on on beş dakika pişmesi gerekiyor. Kapağını kapatıyorum. Ocağım orta derecede açık. Kapağını kapatıyorum ve pişmeye devam ediyor. otuz dakikadır pişiyor. Çok da güzel görünüyor.
Ocağı kapatıyorum. Tencerenin içerisinde dinlenmeye bırakıyorum. Paşa tatlım pişti, dinlendi. Şimdi tabaklarımı alacağım. Tabakları aldım. Şimdi Hindistan ceviziyle süslüyorum. Gayet güzel görünüyor, ballı ballı. Kemal, Kemal Paşalarım gayet güzel oldu. Şimdi bu defa ben iri yaptım. Hani dağıtmak için. Normalde küçük küçük yaparsak daha da çabuk pişecektir. Yapıp denemek isteyen arkadaşlarımıza kolay gelsin. Afiyet olsun. Beğenmeyi, paylaşmayı, yorum yapıp abone olmayı lütfen unutmayınız. Hayırlı Kadir geceleri olsun. Allah'ım her sene milletimizle bu günleri görmeyi nasip etsin. Hoşça kalın. Hayırlı iftarlar. Şöyle bir tanesini bakalım, şöyle bir keselim. Gördüğünüz gibi gayet güzel pişmiş.